Aslında karın germe ya da abdominoplasti dediğimiz ameliyat özellikle karnın cildinin ciddi anlamda sarkmış olduğu durumlarda uygulanır. Şimdi tabii kadınlar hayatları boyunca kilo alıp vermekten ya da doğumlardan dolayı ciddi anlamda karın cildi, yani bir esneyip bir büzüşerek aynı şekilde karın kasları da ciddi bir travmatize uğruyor. Tabii ki insanın cilt yapısına göre, kişilerin karakterine göre de hani ciltler hızlı bir kilo alımı ya da aşırı gebelikte kilo alımı sonrası cilt, karın cildi çatlayabiliyor. Ve özellikle tekrar hani hamilelikten sonra kilo kaybında cildin büzüşme kabiliyeti kaybolduğu için çatlaklar nedeniyle ciltte ciddi gevşemeler ve sarkmalara yol açabiliyor. Aynı şekilde karın kaslarında da hani ciddi anlamda yırtılmalar ve birbirinden ayrışmalar sonrasında hani gebelik sonrasında o karın kasları eski diriliği ve sıkılığına kavuşmuyor. Aslında karın germe ameliyatı kabaca o alttaki sarkmış cildin atılması ve gevşemiş ve bombeleşmiş karın cildinin tekrar genç kızlıktaki gibi tekrar düz ve sıkı bir hale getirilmesi olarak ifade edilebilir. Hani karın germeyi hastası olacak kişiler için uygun kişiler bir, karnında göbek altındaki deride ciddi anlamda sarkması olması lazım. İki, karın cildinde de hani kaslarda ciddi anlamda bir gevşemesi olması lazım.